Kanalımdan herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok lezzetli bir tarif hazırladım. Hem tadıyla hem de görüntüsüyle çok seveceğinizi düşündüğüm simit poğaça yapıyoruz. Hiç beklemeden hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabımın içine 1 su bardağı ılık sütü koyuyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. 1 su bardağı ılık suyumu da koyuyorum. 1 paket instant maya kullanıyorum. Yaş maya da kullanabilirsiniz alternatif olarak. 1 yemek kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra mayanın aktifleşmesi için önce bir çırpıyorum. Sonra diğer malzemeleri eklemeye devam edeceğim. Üzerine 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir tane tam yumurtayı da yoğurma kabımın içine alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Onu da ekledikten sonra sıvı malzemeleri güzelce bir karıştıracağım, çırpacağım. Sonrasında diğer malzemeleri eklemeye devam edeceğim. Sıvı malzemeleri çırptım. Şimdi çırpıcı içerisinden çıkartıp 1,5 yemek kaşığı oda ısısında erimiş olan tereyağımı da yoğurma kabımın içine alıyorum. Tarifimizde 4,5 su bardağı un kullanıyoruz. Kullandığım su bardağı ölçüsü yine 250 mililitre. 4 su bardağı kadarını koydum. Kalan yarım su bardağını gerekirse tekrar ilave ediyoruz. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzu da koyduktan sonra yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayacağız. Sizler de ununuzu koyarken kontrollü şekilde koymanızı öneririm. Un miktarı markaya göre değişiklik gösterebiliyor. Hamurum şu anda cıvık. Kalan yarım su bardağı unu da tekrar hamurumun içine koyuyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum, toparladım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırladık. Şimdi mayalanması için bir kapakla üzerine örteceğim. Yarım saat 45 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. 45 dakikanın sonunda hamurum mayalandı.
Şimdi hamurumu tekrar toparlayıp masamın üzerine alacağım. Yanıma birazcık un aldım. Çok hafif tezgahımı unluyorum. Hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Hazırladığım hamuru elimle düzelttikten sonra bezelere ayıracağım. Yapacağınız poğaçanın büyüklüğü tamamen sizin isteğinize bağlı. Ben bugün çok küçük küçük yapmadım. Küçük yapmadığım halde 20 tane simit poğaçam çıktı. Daha da küçük yaparsanız daha da fazla poğaçanız çıkacaktır. Çok da bereketli bir tarif. Şimdi hazırladığım bezeleri yuvarlayıp masamın üzerine alıyorum. Yapımı oldukça kolay, çok da lezzetli. Yaptığınız zaman size dışarıdan almayı bıraktıracak kadar da lezzetli. Şimdi yanındaki tepsime hazırlıyorum. Bezelerimi hazırladım. 20 tane eşit büyüklükte beze yaptım. Onları kenara alıyorum. Şimdi üzeri için kavrulmuş susam kullanacağız. Pekmezli su hazırlıyoruz. Susamımı öncesinde kavurdum. Kavurduğumuz zaman çok daha lezzetli oluyor. Pekmezli suyumuzu da hazırlıyoruz. Pekmez hangisi varsa elinizin altında. Ben üzüm pekmezi kullandım. 2-3 yemek kaşığı kadar üzüm pekmezini kabımın içine koydum. Çeyrek çay bardağı kadar da suyla açıyorum. Üzerinin malzemelerini de hazırladık. İç malzemesi olarak ben kaşar peyniri kullanacağım. Hepsine koymayacağım. Bazılarına da beyaz peynir kullanacağım. Şimdi elimle çay tabağından birazcık daha büyük hamurumu açıyorum. İçerisine kaşar peynirden koyup kenarlarını sıkıca kapatıyorum. Yağlı peynir kullandığınız zaman kenarlarını sıkıca kapatın ki kenarlarından pişerken ısısıyla çıkmasınlar. Poğaçamızı hazırladık. Şimdi bir tane daha yapıyorum.
İç malzemesi olarak istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz. Kenarlarını sıkıca kapattım. Elimle düzelttikten sonra onu da tepsime alıyorum. Tamamını hazırladım poğaçalarımın. Şimdi ilk olarak pekmezli suyumuza batıracağız. Sonrasında da susama bulayıp tepsimize alacağız. Tek bir tarafını ben buladım. Dilerseniz iki tarafını da susama bulayabilirsiniz. Yine pekmezli suyumuza batırıp sonrasında susama bulayıp tepsimize alıyoruz. Simit poğaçalarımın tamamını hazırladım. Fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Şimdi üzerine bir bıçakla çizikler atacağım. Çok fazla derine inmeyelim. İçine yağlı peynir koyduğumuz için yağlı peynir üzerlerinden çıkmasın pişerken de. Şimdi ısıttığım fırınıma poğaçalarımı gönderdim. Poğaçalarım pişti. Son halini de görmenizi istiyorum. Muhakkak denemelisiniz. Gerçekten çok sık yaptığım poğaçalardan bir tanesi. Çok lezzetli oluyor. Eminim ki sizler de yaptığınız zaman çok seveceksiniz, çok beğeneceksiniz. Yumuşacık. Gerçekten lezzeti çok yerinde. Şimdi bölüp içini de göstermek istiyorum. Bakar mısınız içinin görüntüsüne de? Yapıp yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler videomun son halini izlerken ben de ufak ufak veda edeyim. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız, yeni gelecek videolarımdan da anında haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açarsanız, kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.